Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşler, bugün yine bir muhabbet ile sizin karşınızdayız inşallahurrahman. Allah-u Teala Hazretlerine hamdü senalar olsun. <clears throat> Baba Efendi Hazretleri rahmetullahi aleyh <clears throat> bir gün bize dedi ki Engin Efendi, sana Eleşkirt görünür. iki bin yılların başı. Eleşkirt'e gitmen lazım. Peki efendim dedik. Eleşkirt'e gitmeye karar verdik. Bindik otobüse, Allah-u Teala'nın lütfuyla Eleşkirt'e gittik. Bana demişti ki Baba Efendi gitmeden evvel sen bir rüya falan gördün mü? Dedim efendim gördüm. Ben doksan dörtte, doksan dörtte iyi hatırlıyorum. Eleşkirt'e gittim, bir dergahtan içeri girdim. Orada Kadir ve Fatih isminde iki delikanlıyla tanışmıştım dedim. Aradan geçmiş on sene sonra bizi Eleşkirt'e gönderdi Baba Efendi. Peki dedik. Eleşkirt'e gittik. Eleşkirt'e gittik. Ben Eleşkirt'i e, büyük bir yer zannediyordum. Yani böyle bir ilçe ama canlı manlı bir ilçe. Gittim ve Eleşkirt köy kadar bir yer. Yani ucundan bucu yüz metre, yüz elli metre. O kadar bir yer. Neyse biraz gezdim falan, efendime söyleyeyim, orada mesleği fırıncılık diye fırıncıya sordum. İşçi falan lazım değil. E, inşaat falan işleri başlamamış. Mart, Nisan, ay, Nisan ayları falan. Hulasa biraz dolandık. Baba Efendi Hazretleri bize anlatmıştı. Ee, orada Süleyman Hilmi Tunan Hazretleri'nin kursu var. Orada hoca tanıyor bizi dedi. Onun yanına da gidebilirsin. Neyse o akşam gittik, orada kaldık. Ertesi günü sabahtan kalktım, biraz dolaştım. Bir şey, kimse beni tanımıyor. Ben de kimseyi tanımıyorum. Birkaç insanla tanıştım. Adamlar öyle sorgu sual soruyorlar ki hayret edeceksin. Ya kimliğin, sülalen, hele ver kimliğe bakak bile diyebiliyor tanıştığımız adamlar. Meğer o zaman orada Hizbullah örgütü gelmiş, efendime söyleyeyim dini İslam görünerek insanları çok kandırmış, çok yıpratmış. İnsanlar babalarına güvenemez hale gelmişler. O tarihlerde orada. E neyse iki gün kaldım, baktım bir şey yok ortalıkta. Döndüm Erzurum'a geldim. <clears throat> Birkaç gün geçtikten sonra e, bir daha gittim. Bu sefer gittim efendime söyleyeyim kursta kaldım yine. Oradaki insanları aradım. Fatih ile Kadir'i aradım. Ve nitekim buldum. Mağazacı Kadir'i buldum. Kadir mağazacı, o manada gördüğüm, rüyada gördüğüm çocuğu buldum Kadir'i. Yan tarafında dedim ki Kadir, e, bir de Fatih diye bir arkadaşın olması lazım senin. Dedi ki evet benim dedi çocukluk arkadaşım Fatih var ama bu yan tarafta da kırtasiyesi var. Hemen yan taraftaki kırtasiyeden Fatih'i sesledi. Baktım o da çocuk, <laughs> gördüğüm çocuklar. Sohbet muhabbet ettik. Dedim ki Fatih durum bundan bundan ibaret. Fatih ile Kadir'e. Dediler ki Engin abi biz şu anda öyle bir yerimiz, zeminimiz, mekanımız, imkanımız yok.
Biz bu işi bir şey yapacağımız yok. Onlar da genç çocuklar. Efendime söyleyeyim. Nasıl ederiz, nasıl etmeyiz bilmem. Allah büyük padişahtır. O arada oradan bir fırıncı vardı. Fırıncıya gittim. Dedi ki sen dedi iki üç gün sonra bize bir daha uğra. Ben de peki dedim. Neyse o günü de bir şey çıkmadı Eleşkirt'ten. Kalacak yerde pek emin olmadığı için geri döndüm geldim. Üçüncü gün, üçüncü sefer <clears throat> Erzurum'dan karar verdim. Dedim ki <clears throat> gideceğim, daha geri dönmeyeceğim. Mecbur. Emir emirdir, vazife vazifedir. Kesin karar aldım. Gittik. Efendim yine Süleyman Hilmi Tunahan Hazretleri'nin kursunda kaldım. O zaman oranın müdürü Cengiz Efendi vardı. Erzurumluydu Cengiz Efendi. İki gün kaldım. Çarşıyı, pazarı dolanıyorum. Camiyi falan dolanıyorum. İnsanlarla tanışmak, diyalog kurmak istiyorum. Bir şeyler yapmak istiyorum. Ev arıyorum. Kiralık ev yok. Çünkü küçük bir yer. Herkesin evi kendine göre. Velhasılı kelam <clears throat> üçü, ikinci günü akşamı e, kursta oturuyorum. İki delikanlı geldi hocaya bir soru sordu. Orada Musa isminde bir hoca vardı. Musa ismindeki hocaya soru sordular. Hoca bu sorunun altından çıkamadı, cevap veremedi. Gençler dedim, bu sorunuza ben cevap verebilir miyim? Musa hocanızdan izni olursa. Musa Hoca da dedi, ne demek hocam? Buyurun cevap verin. Çocuklara cevap verdim. O iki çocuk gitti akşam namazından sonra, yatsı namazından sonra yirmi taneye yakın delikanlı aldı geldi. Efendime söyleyeyim, kursun mescidinde hocam işte tanışalım, sohbet, muhabbet, iki üç saat onlarla sohbet, muhabbet ettik. Çocuklarla bir muhabbet kaynadı. Ama ve lakin o gece orada yattım. Sabahtan e, Doğu Beyazıtlı bir hoca vardı. İsmini pek hatırlamadım şimdi de, Doğu Beyazıtlıydı. Nöbetçiydi hoca o gün. Cengiz Hoca demiş ki Engin Hoca'yı yollayın. Bir daha burada kalmasın. Denetleme var. Başımıza iş açar. Ama ben anladım. Akşam çocuklar muhabbete geldiler. Muhabbetten efendime söyleyeyim lezzet aldılar. Yarın yine buluşmak istediklerini söylediler ya. <clears throat> Ev ev içinde olmaz. Hoca da haklı. Otomatikmen. Ben nitekim efendi kardeş bizi oradan kovaladılar. Çantamızı aldık. Dışarıya çıktık. Önce bir kalacak yer lazım. Biraz sağa baktım, biraz sola baktım. Baktım ki arkadaş bir apartman var, iş yeri. Arkasında iş yeri. Merdivenle çıkılıyor apartmana. Yani baca katı. Merdivenle çıkılıyor. Altında da küçük bir dam var. Çok affedersiniz köpek yatıyor. Dedim köpeğe, akşam ben de senin yanındayım. Hırlaşırsan ben de hırlaşırım. Sen rahatsansa ben de rahatım. Başka yerimiz yok. Ne yapacağız? Neyse burayı böyle gözümüze kestirdik tabiri caizse. Geri dönme yok kesinlikle. Dönmeyeceğiz. <clears throat> O arada ikindi üzeriydi. İkindi namazını kıldım Erzurum Kapı Camii'de. Efendim Kur'an okuyordum. Millet dağıldıktan sonra Kur'an okuyayım dedim biraz. Kur'an okurken Ehramcızade Hazretleri teşrif eyledi. Teşrif eyledi. Dedi ki ne yapıyorsun burada? Dedim efendim Kur'an okuyorum. Dedi kalk git müftülüğe. Hocası olmayan köyleri bul. Oraya imam ol. Peki efendim dedim. Hemen Kur'an'ı kapattım. Gittim müftülüğe. Zaten müftülük yüz metre o yanda. Yani çok uzakta değil. Hemen gittim müftülüğe çıktım. İki katlı müftülük. İkinci katına çıktım. Baktım liste asılı. İmamı olmayan köyler. Ayranköy diye isminde Hayranköy diye köy. Hayranköy diye bir şey var. Köy imamı yok. Efendime söyleyeyim. Geldim çarşıya sordum dedim Hayranköy nerede? Dediler ki şurada işte minibüsü gösterdiler. Kahve orada. Neyse gittim Hayranköylülerin tarafına. Selamünaleykümselam. Dedim ki bu Hayranköylülerden var mı burada kimse? Dedi ki biz hepimiz buradayız kardeş. Hayırdır? Dedim sizin köyün imamı yokmuş. Dedi ki muhtarımız bu adam. Muhtar da orada. Muhtar da kamyonete kereste yüklemiş köye götürecek. Selamünaleykümselam dedim. Muhtar durum bundan bundan ibaret. Sizin köyün imamı yok. Ben dedim müftülükten öğrendim. E, sizin köye imam olarak gelmek isterim. E, ne verek sana dedi. İşte hoca falan. Tabi sarıklı cübbeli beyler görünce sevindiler onlar da. E, hoca falan anlaşak bizim köyümüz dediler. Sekiz ay kışın Erzurum'a sağa sola gitmiyoruz. Köyde kalırız. Sekiz ay dedim siz nasıl kalırsa biz de kalırız kardeşim. Bizim maksadımız hizmet yani babanın sırf geri dönmeyeyim diye babanın sözü yere düşmesin diye dedim kardeş razıyız. Bak dediler biz kardeşim iki yüz elli lira şey veririz aidat sana. Elektriğin, suyun, tezegin bize ait. Kardeş yakıtın bize ait ama iki yüz elli lira veririz. Ya dedim sıkıntı yok kardeşim siz nasıl ben de öyle. Peki dediler. O arada efendime söyleyeyim muhtar dedi ki haydi arabaya binin gidelim. Peki dedim. O arada bir tanesi dedi ki muhtar bir dakika dedi. E, hele biz bir dedi köye gidelim konuşak. Muhtar dedi ne konuşak? Adamı da götürecek bize yatsı namazını, akşam namazını bize kıldırsın, yatsı namazını bildirsin, sabah namazını kıldırsın. Bir yer ayarlarız kesin çoluk çocuğunu getirsin. Muhtar kabul etti. O adam dedi ki efendi sen Kürtçe bilir misin? Dedim yok. Dedi ki muhtar şimdi bizim köyde dedi e, Kürtçe Türk bilenler var, Türkçe bilen yok. Türkçe bilenler olmadığı gibi hoca ne anlasın onlara? Camiye bayanlar gelir, yaşlılar gelir. Bilirsen bizim yaşlılarımız, bayanlarımız Türkçe bilmiyor.
E biz biz dedi köye gidelim hele bir aramızda kararlaştırak, hocanın numarasını al falan dedi. Efendime söyleyeyim neyse muhtar onlara uydu. Hocanın numarası, benim numaramı aldım, muhtarın numarasını da ben aldım. Efendime söyleyeyim muhtar dedi ki kardeş sen dedi git Erzurum'a, ben de dedi şey yapayım. iki üç güne haber vereceğim, sen köye gelirsen köye ayarlarız, gider eşyalarını da alır geliriz. Muhtar karar verdi ama köylüdeki o adamlar neyse hülasa bir sözü uzatmayayım. Ben tabii ki buradan işareti alınca hemen bindim e, arabaya. Akşam beşin arabasına bindim, Erzurum'a geldim. Bekliyorum muhtardan haber. Bir gün iki gün yok. Erzurum'a geldiğim gün efendime söyleyeyim hatun dedi ki bir rüya gördüm. Dedim hayırdır. Dedi ki sen bizi almışsan çocuklarla beraber hatunu işte böyle Pasinlere doğru Ağrı yolu üzerine yola gidiyoruz. Efendime söyleyeyim Erzurum çıkışında bir duvar çekildi. Duvar dört metre falan var diyor. Duvar çekilmiş. Dedim ki ben sana bak hoca gidiş yok. Geri dönelim. Sen de dedin ki ben e, efendim gittimizse giderim. Bunun bir yolunu bulurum. Diyor bir baktım dört metre duvarın üstüne çıkmışsan. Nereden çıkmışsan bilemiyorum. Ondan sonra diyor dört metre duvarın üstüne çıktın ya, duvarın üstünden diyor bir tel örgü çekildi göğe kadar görünmüyor ucu. Sen de böyle tel örgüden yukarıya baktın ucunu göremeyince daha bir şey diyemedin. Kaldın orada. Yani biz dedi Eleşkirt'e gidemeyeceğiz, anlaşılan bu. Ben de daha bir şey diyemedim. Hakikaten de köyden haber geldi ki hocam Kürtçe bilmediğin için imam kabul etmiyor. Allah razı olsun. Biz biz Kürtçe bulan imam alacağız. Derken o arada da Baba Efendi Hazretleri Erzurum'a teşrif eyledi. Ne oldu ola dedi. Dedim baba durum bundan bundan ibaret. Ben bunu böyle yaptım. Bütün olayları baştan anlattığım gibi anlattım. Lakin dedim baba efendi bir de evden gelenin böyle bir rüya görmüş. Rüyayı anlattım. Baba efendi biraz tefekkür etti. Dedi ki Şahin Nakşibendi Hazretleri de bir beldeden bir beldeye gidecekmiş. Müridi yola vurmuş ama peşinden de başlamış dua etmeye. Şahin Nakşibendi Hazretleri tam çıkacakmış o beldeyi, durmuş. Talebeleri demiş hayırdır efendim? Oğlum demiş görmüyor musunuz önümüze set çekildi. Nereye gidelim? Dön geriye. <laughs> Bir daha dönmüş geri dergaha gelmiş. Bazı ihvanlar diyor, bazı ihvanların duası e, mürşitlerini, hocalarını geri çevirir. Bizim ihvan kardeşler demek ki e, çok dua mı ettiler, ne ettilerse Baba Efendi Hazretlerinden himmet istediler. Onlar da manaya set çektiler. Böyle Erzurum'a kaldık. Bunun bir örneğini de şeyde yaşadık. Medine-i Münevvere'de Baba Efendi Hazretlerine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Dursun derhal memlekete dön. Burada durma efendime söyleyeyim diye bazı manevi işaret vermiş. Baba Efendi uçak biletimi alın ben Türkiye'ye döneceğim dedi. Tabii Arif kardeşim falan da o zaman bilet alma çabasına falan girdiler.
Ne olduysa Baba Efendi Hazretleri dedi ki arkadaşlar set çekildi. Bazı kardeşler gitmemizi istemiyor. Yola set çekildi. Gidemiyoruz. Ve bizle beraber Medine-i Münevvere'de, Mekke Mükerreme'de ümreyi tamamlayıp geri döndü. Allah-u Teala Hazretleri bu yolu layıkı veç ile yürüyenlerden eyleye. Layıkı veç ile gidenlerden eyleye. Allah-u Teala Hazretleri cümlemize sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, mutluluk ihsan eyleye. El Fatiha.